Annem ev hanımı. Açık Öğretim Fakültesi İlahiyat bölümünden 2 yıllık mezun oldum. Şu an 3. sınıftan kamu yönetimi olarak devam ediyorum. 4 kardeşiz, en büyük benim. Polislik bir hayalimdir hocam.
Evet, neden polis olmak istiyoruz diye soracaktım.
Polislik hayalimiz hocam.
Tekrar soralım.
Böyle sokaklarda, caddelerde gördüğüm zaman imrenerek baktığım insanlar. Gerçekten yani istiyorum bu mesleği. Allah nasip ederse. Sizlerin de takdiriyle.
Evet, yani polislik takdir edilmesi gereken bir mesleklerden bir tanesi.
Evet.
Bu mesleğin de en önemli hususu gönüllü ve fedakar olmak gerektiriyor.
Kesinlikle hocam.
Peki bu zamana kadar yaptığın gönüllü çalışmalar var mı? Yani ne yaptın?
Birkaç hocamızla beraber gönüllü çok çalışmamız oldu. Sivil toplum kuruluşlarıyla gönüllü birçok yardımımız oldu insanlığa.
Kuruluşları diyelim.
Elimizden geldiğince hocam vefalı davranmaya çalışıyoruz. Gönüllü olarak her işe koşturmaya çalışıyoruz.
Evet, peki herhangi bir lisansın, herhangi bir bu hususta bir daha önceki yapmış olduğun bir spor dalı alanı var mı?
Futbol var hocam. Hatay Öncü Gençlik Spor Kulübü'nde futbol oynadım. 4 sene. Farklı bir spor dalında lisansım falan yok.
Başarınız var mı? En büyük başarınız kendinizce.
Kendimce en büyük başarım